Ay çok acıktım ya. Baba!
Efendim kızım.
Baba ne zaman yemek hazır ya? Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Kızım hazır gel.
Hazır mı? Baba sosisli mi yiyeceğiz?
Hazır. Ya kızım otur ye işte yemek ya. Berkay evladımız nerede?
Ee, Berkay mı? Niye Berkay'ı soruyorsun ki baba?
Ya gelsin ya ara gelsin hemen.
Başka istediğiniz bir şey var mı?
Yok teşekkürler.
Yok yok eyvallah. Ara gelsin Berkay.
Ya Berkay gelecekti zaten de dışarı çıkacaktık da sen niye Berkay'ı öyle sorup duruyorsun ki?
Ya ne bileyim yakışıyorsunuz ya siz, hadi hayırlısı bakalım.
Ya baba saçmalama, benim yakın arkadaşım o ya.
Ya kızım erkekle kız yakın arkadaş olur mu? İleride hayırlısı inşallah.
Allah Allah. Baba niye olmasın, olur ya, kapı çalıyor galiba. Nuriye abla baksana kapıya. Ben mi bakayım ya?
Ben bunu açacağım yakında ya.
Tamam, hemen bakıyorum.
Allah.
Berkay oğlum hoş geldin. Gel içeri.
Allah.
Hoş buldum, hoş buldum.
Baba otursana.
Evladım hoş geldin.
Oo, hoş buldum Miraç efendim, nasılsınız?
İyi evladım, sen nasılsın?
İyi vallahi ben de ya.
Bugün yakıyorsun, yakışıklısın bayağı.
Ya teşekkür ederim ya, sizin yakışıklılığınız. Merhabalar anneciğim.
Hoş geldin.
Berkay evladım hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Merhaba Diana.
Buyur gel.
Merhaba.
Gel yemek ye.
Nuriye abla biraz ileri süpürsene ya.
Teşekkür ederim.
Yemek yiyoruz burada, buraya gelmiş süpürüyorsun.
Vallahi yine döktürmüşsünüz ya, elinize sağlık.
Afiyet olsun. İşler nasıl Berkay?
Vallahi iyi ya, öyle gidiyoruz abi, seni sormalı.
Ya iyi şükür ya. Güzel.
İyi iyi. Sen ne yapıyorsun Nazo?
Vallahi iyi Berkay, ne zaman çıkacağız dışarı?
İyi vallahi çıkarız ya, şimdi yemeği yerim.
Ya kızım çocuk daha yeni gelmiş. Ne dışarısı? Otururuz, otursun biraz.
Ya baba çok canım sıkılıyor benim zaten, sabahtan beri evdeyim ya.
Ben de rahatsızlık vermeyeyim ya.
Ya kızım içeri. Yok evladım ne rahatsızlığı. Sen benim evladımsın bundan sonra.
Teşekkür ederim.
Baba benim bitti yemeğim, ben hadi gidelim Berkay.
Biz de müsaadenizi isteyelim.
Ya oturun biraz ya.
Ee, yok baba ya, biz şimdi kahve falan içeceğiz Berkay dedim Berkay.
İyi iyi.
Hadi gidelim. Hadi görüşürüz.
E, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Ya Berkay.
Bay bay kızım.
Efendim,
Ya bu kapıyı... Ya bu kapıyı kim kilitliyor ya?
kapı niye açılmıyor ya?
Aa, Nuriye abla kapıyı açsana ya.
Heh, gel gel.
Ben kilitlemedim kızım. Baban hırsız gelmesin diye kilitlemiş.
Aa, bu ne cimrilik ya. Neyse. Neyle gidelim? Senin araban hangisi, bununla mı?
Bu yeni aldım ya, nasıl?
Güzel, beğendim. Ya babam babam sana niye böyle davranıyor hiç anlamış değilim ya.
E, nereye gidelim?
Bilmiyorum, sür işte kafeye doğru gidelim.
Vallahi çok seviyor ya herhalde beni. Ben de onu çok seviyorum valla.
Evet ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hiç çözemedim vallahi babamı.
Doğru, onlar da benim ailem gibi ya.
Yat ya, gel kalbime yat ya. Ya acaba diyorum ki Starbucks'ta kahve içmek yerine restorana mı gitseydik ya? Ben evde çok sosisliği beğenmediğim için yiyemedim ya.
Gidelim bir markete falan da uğrayayım, oradan bir şeyler alacağım ben ya.
Tamam olur, fark etmez yani. Sonra gelelim Starbucks'a, biraz daha gezelim yani. A V M'ye falan doğru gideriz.
Tamam, şu şarkıyı bir açayım. Hemen.
Aha, en sevdiğim şarkı. Yat ya, gel kalbime yat ya. Sen Mecnun ol, ben de Leyla, destan yazalım. <laughs> Sevdaya ibret.
Allah! <chuckles>
Aa, adam bayıldı. Berkay ne
Allah!
Aa, aa,
yaptı?
Allah'ım ya Rabbim ya.
abi ne yaptın abi?
Ay iyi
İyi misin ya
Abi,
misin?
kanka?
abi, abi ölüyorum galiba abi.
Allah'ım gel gel götüreyim seni. Allah'ım ya.
Ay iyi misin ya?
İşe bak. Allah Allah.
Berkay dur ben kullanayım. Atla çabuk atla.
Tamam tamam. Ya biz bir restorana gidelim de sonra bunu bırakırız ya.
Ya Berkay saçmalama, adamcağız araba çarptı, gel bir kontrol ettirelim ya.
Abi ölüyorum abi. Abi öleceğim galiba abi.
Üzerinde de sürükleniyor, ayakları yüzüme geldi ama.
Abi öleceğim galiba abi.
Allah Allah Berkay saçmalama ya.
Gidelim gidelim. Ya dostum ayaklarını çeksene ya suratımdan.
Ay iyi misiniz beyefendi?
Çok kötüyüm. Üzerime niye sürüyorsun daha yeşil ışık diye.
Ya.
Benim geçmeye hakkımda abi.
Allah kusura bakma yani.
Abi ne yaptın abi?
Evet buyurun hadi buyurun buyurun. Çabuk Berkay indir adamı, kontrol ettirelim hemen. Ay inşallah bir şey yoktur ya.
Olana bak ya. Vallahi böyle bir şey olamaz. Doktor!
Doktor yok mu ya? Öleceğim galiba.
Doktor.
Doktor yok mu ya? Ben kendimi muayene edeyim arkadaş.
Ah,
Doktor.
vallahi öleceğim bak şimdi.
Alo.
Ay doktor nerede ya? Ay yazık bu adamcağıza.
Tövbe estağfurullah. Ben özel tekniklerimle muayene falan mı edeyim ya?
Ay gerçekten yazık. Gel yatır onu şuraya, gel doktor getir.
Abi sen yapma abi.
Kontrol etsinler yat.
Allah'ım böyle bir şey olmaz ya. Allah.
Ay iyi misiniz beyefendi?
Yat kardeşim yat yat.
Beyefendi iyi misiniz?
Tövbe estağfurullah.
Beyefendi. Ya beyefendi çok korkunçsunuz.
Bacaklarım ağrıyor ya. Doktor yok mu ya?
Doktor. Bakayım bir.
Bacaklarımı hissetmiyorum galiba ya.
Doktor.
Geldim.
Abi bacaklarımı
Geldim. Ne
Alo.
hissetmiyorum.
oldu?
Ya bu adam da...
Ya siz gelene kadar adam ölecek ya.
Bacaklarımı hissetmiyorum doktor.
Ee, ne oldu şimdi?
Bir bakın bir şey var mı?
Doktor ölüyorum doktor.
Araba çarptı.
Aa, araba mı çarptı? Tamam siz çıkın ben muayene edeyim.
Tamam.
Doktor bacağım ağrıyor doktor.
Ya şu an hiçbir şey görünmüyor. Hafif çarpmış.
Ya doktor hanım aramızda kalsın. Benim pek bir şeyim yok. Ben her gün araba çarpıyor da. Ya bunlara der misiniz? Bunlar zengin gözüküyor da beni biraz yiyip içirsinler yani. Biraz eee sıkı bakım falan özel bakım.
Hmm, durumunuz yok yani.
Yani tabii.
Tamam ben gideyim. Onlara öyle söyleyeyim.
Güzel.
Sen de biraz <unintelligible>
Aa bacağım ağrıyor.
Tamam.
Tamam ben gidip söyleyeyim.
Ne oldu?
Çarpan adamın biraz dinlenmesi, yemek yemesi lazım. Adamın da gördüğüm üzere durumu yok yani yemek yemezse hastalanıp daha kötü olabilir.
Ay tamam, ben ona çok iyi bakarım ya.
Allah.
Tamam şimdi ben onu getireceğim şimdi.
Allah Allah. Benim evde kalsın ya.
Ya sizin ev biraz küçük ya yani. Annen falan sıkıntı yapar diye dedim. Bizim biliyorsun sıkıntı etmiyorlar ya bizimkiler.
Sizi de rahatsız falan eder ama Miraç efendim rahatsız olur.
Ay iyi misiniz?
Ya vallahi çok kötüyüm ya. Bacaklarımı hissetmiyorum.
Ya, siz buna böyle et falan yedirin. Yemek yedirin yani sağlıklı
Ne yapmak istersiniz?
E, Pirzola falan diye evet.
beslenmesi lazım.
Buyurun bir kahve içelim önce, sonrasında bir yemeğe götüreyim sizi.
Tamamdır.
Hadi gidelim Berkay gel.
Tövbe estağfurullah. Gel kardeşim gel.
Abi ehliyetin var mı senin ya?
Ya biz
Dostum ayıp ediyorsun ya. Gel kapışalım gel.
ya biz e, şey e, yok yok şey yapalım, taksi çağırayım ben.
Gel. Nazan bin arabaya. Anahtarına kapışacağız seninle dostum.
Berkay sen git, ben taksiyle gelirim Cumali ile.
Allah Allah.
Cumali Bey'di değil mi isminiz?
Tabii. İsmini nereden biliyordunuz bu arada?
Ya doktor hanım söyledi isminizi ya.
He söylemiştir evet.
Allah!
Alo, taksi mi? Evet, e, hastanenin oraya bir taksi alabilir miyiz rica etsem? Teşekkürler. Geliyormuş, geliyormuş taksi. Bir yirmi saniye falan dedi.
İnşallah ya. Baksana bacağım havada kalmış ya vallahi. Hissetmiyorum ki.
Ya sormayın, sormayın.
Ya hayır bir de yol benim hakkım yani ya. Yoldan geçiyorum.
Tabii, tabii, tabii.
Adam üzerime sürüyor ya.
Ya vallahi çok üzüldüm yani size. Gerçekten anlatamam.
Vallahi çok kötüyüm.
İyisiniz değil mi daha çok?
Tabii tabii.
İyi. Nerede kaldı bu? Ha, taksi geliyor galiba. Hmm. Hadi buyurun.
Siz mi çağırmıştınız taksiyi?
Evet evet biz çağırdık da bu nasıl bir taksi ya? Allah.
Bu herhalde bir
Ee,
Neyse binelim.
değişik bir taksi ya.
Ee, kafeye gidecektik.
binin siz kafeye. Tamam hemen sürüyorum.
Biraz hızlı olursak çok iyi olur.
Tamam hızlı gideyim. Geldik.
Teşekkürler. Buyurun paranız.
Bir şey değil. Sağ olun.
Aa, Berkay gelmemiş mi ya da? Neyse gel otur.
Biz erken gelmişiz demek ki ya.
Otur sen otur, ben sana hemen bir kahve söyleyeyim. Buranın çalışanı nerede acaba ya?
Geldim geldim ya.
Allah Allah. Buraya bakan kişi acaba molaya mı çıktı ya?
Bir yerde bir insan yok ya.
Birazdan gelir ya. Burada kim, buraya kim işletiyordu ya?
Anlamadım gitti.
Çok yoruldum ya.
Ya, merhabalar. Ben sizi sanki daha önce bir yerde görmüş gibiyim ama.
Merhaba. Ee, bir sürü kişi birbirine benzeyebilir yani.
Ee, tamam o zaman siz ne alırsınız Cumali Bey?
Ne var ben bakayım şöyle bir.
Bakın bir.
Benim buraya kafam pek ermedi ama siz ne önerebilirsiniz bana?
Arkada tatlılarımız da var.
Ee, ben size çok güzel pumpkinli şey içecek söyleyeyim. Siz beğenirsiniz onu.
Ya, Pankini içecek, evet ondan.
Ekstra özlü. Evet evet ondan.
Tamam. Bunu alın siz.
Teşekkür ederim.
Hangi boy olsun?
Eh, bilmiyorum hangi boylar var?
Hangi boylar var?
Mega mega boy var. Bir de normal boy var. Küçük yani.
Hmm.
Benim küçük olsun yani.
Yo yo büyük yapın siz büyük yapın her şey büyük olsun. Ben öderim.
Tamam. Şöyle yapayım. Tamam. Mega boyunu yaptım.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Buyurun oturun.
Siz ne isterdiniz?
Allah ben de pumpkin mapkin bir şeyler demişler diye ondan olayım.
Tamam, pumpkin bundan.
Bu ne bu? M Muhtemelen mırra gibi ya.
Nasıl beğendiniz mi?
E, güzel işte.
Ne gibi?
Mırra.
O ne ya?
Bu da bir kahve türü.
Aa, anladım.
Ey Cumali kardeşim ya. Ne yapıyorsun?
İyidir abi, halimizi görüyorsun zaten sayende.
Görüyorum görüyorum da sen de çöktün böyle Nazan Hanım'ın evine ama.
Ay ne alaka abi. Ben ya istiyorsanız evime gideyim yani.
Kardeşim sokakta yaşıyordun ya sen.
Siz
Yok yok ya
Efendim?
bilirsiniz abi, bilmiyorum.
öyle öyle demek istemedi ya. Öyle demek iste Berkay değil mi öyle demek istemedin? Değil mi Berkay?
Vallahi ben tam tamına öyle demek istedim yani.
Abi tamam gidelim birazdan ya.
Allah Allah. Hayır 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 öyle şey olur mu
Git kardeşim
Alt taraftan kahve içmek
lütfen lütfen bir misafir.
kanda kalsın. Sen de amma korudun ha bunu.
istemiştim abi ya.
Ya Berkay korumak diye adama çarptın yani sonuçta adamın iyi beslenmesi, iyi uyku çekmesi lazım yani.
Tövbe estağfurullah. Bak kardeşim o kadar sana şey araba verdiler ya. Elektrik bir şey verdiler sana. Git onunla gez, uyu.
Abi yatacak yerim yok ya.
Bismillah. Bir iki gün kalsın ya bari.
Zaten kalacak yani de bu kadar üzerine gitme adamın.
Siz de mi? Vallahi çok teşekkür ederim.
Yok yok Cumali Bey olur mu lütfen oturun.
Tövbe estağfurullah. Bir dakika ya benim telefon çalıyor. Efendim. Alo geliyorum tamam yani.
Nereye Berkay?
Hı. Ya iki dakika işim vardı arkadaşlarım çağırdı.
Hmm, tamam.
Bir uğrayayım. Geri gelirim.
Görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz de çok samimi olma ya bu fakirde.
Aa ya yazık değil mi adama ya?
Ya ayıp oluyor ama ya.
Öyle denir mi Berkay ya?
Tamam hadi bay bay bay. Hiç uğraşamayacağım.
Hadi görüşürüz.
Sen kendine dikkat et. Ne olduğu belirsiz zaten bunun.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Ay bir şey diyeceğim yani Berkay beni umursasaydı arkadaşları için beni bırakıp gitmez değil mi Cumali Bey?
Abi abi öyledir. Beni biraz sevmedi galiba ya.
Başka bir şey
Yok teşekkürler Nuriye Hanım. Efendim Cumali Bey?
Dedim beni biraz sevmedi galiba ya.
Ya siz boş verin, o öyle herkesi sevmiyor ya. Bütün erkek arkadaşlarım öyle davranıyor. Buyurun eve gidelim isterseniz. Evde bir yemek yiyelim. Evde çok güzel yemekler yapılıyor.
İyi olur yani, hayır diyemem.
Ben bir şoförümü arayayım o zaman.
Vallahi kalacak yerim yok biliyorsunuz.
Şoförüm gelsin bizi bir alsın.
Tamam.
Alo. İbrahim Bey mi? İbrahim Beyciğim beni alır mısınız lütfen? Çok sağ olun. Bekliyorum hemen. Evet, kafenin oradayım. Tamamdır, görüşürüz. Heh, geliyormuş hemen.
Tamam.
altı saniye falan dedi. Bilmiyorum artık ne kadar hızlı bir...
Altı saniye mi? O nasıl şoför öyle ya?
Evet ya. Çok hızlıdır bir bilseniz. Bakın geldi. Görüyor musunuz?
Vay be.
Buyurun oturun. Ay, şey, istediğiniz yere oturabilirsiniz. Sağ olun İbrahim Bey, kapıyı açtığınız için sağ olun. İbrahim Bey eve gideceğiz evet. Ay babamdan falan korkma tamam mı? Birazcık şey yapabilirler. Ama iyi insandır özünde.
E, tabii tamam. Beni dışarılarla mı ya?
Yok yok dışlamazlar dışlamazlar.
Beni, beni ne bileyim ben de dövmeye falan kalkmazlar değil mi?
Yok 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 öyle şey yapmazlar. Buyurun gelin. Teşekkür ediyoruz İbrahim Bey.
Abi teşekkür ederim.
Merhabalar.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu kim?
Ee, arkadaşım
Ha, tamam geçin içeri.
e, çıkabilecek misiniz merdivenden? Yardım edin.
İnşallah.
Buyurun.
Yardım edeyim mi arkadan?
Heh. Ee,
Ay Nazan tekerlekler
baba.
Abla Merhaba.
kirli değil ama.
Efendim merhabalar.
Ee, merhaba.
Ee,
Bu kim?
bu benim arkadaşım ya.
Ee, bu kim?
O! Nazan hoş geldin.
Efendim merhaba, biraz haldır küldür geldim ama kusura
Aa, merhaba.
Ya bir dakika.
bakmayın.
Bu kim?
Arkadaşım baba.
Sorun değil.
Hayır. Gitsin buradan.
Ne demek baba? Hayır ya arkadaşım.
Hayır.
Aa, aşk olsun bak
Neden baba?
İzin vermiyorum.
arkadaşı gelmiş.
Neden baba?
Ev koktu.
Babacım ne alakası var ya?
E, ayıp oluyor ama ha.
Yemek yiyecek adam.
Baba ev normal kokuyor.
Ya giydiği kıyafete bakın Allah aşkına. Berkay nerede?
Ya baba tamam.
Evladım nerede?
Ya Berkay Berkay diyorsun. Babacım da beni yalnız bırakıyor mesela. Bu böyle böyle bir çocuk ne demek yani ya?
Ya bu f Tövbe tövbe.
Ya babacığım, Berkay bugün bu adamcağıza çarptı. O yüzden bu adamcağız da bugün iki iki üç gün bizimle kalacak yani.
Vallahi abi ya halimizi görüyorsun ya.
İyi beslenmesi lazım. Ben de eve getirdim lütfen yani.
Kızım bunu berbere götürseydiniz ya.
Ya kızım paran yok mu senin? Git dışarıda yemek yedir şu adama.
Ya babacığım iyi istirahat etmesi lazım.
Niye eve getiriyorsun?
Kalacak yeri yok adamın ya.
Tövbe tövbe. Hadi geçsin yemeğini yedikten sonra direkt gidecek. Direkt gidecek.
Ya babacığım,
Tamam abi ya vallahi giderim birazdan.
Heh.
Cumali Bey ben sizi bir otel tutarım. Siz hiç merak etmeyin.
Hayır yok öyle bir şey ya. Evi yok mu bu adamın?
Buyurun oturun.
Anneciğim güzel olmuş, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun çocuklar.
Afiyet olsun.
Anne sen mi yaptın yoksa e, Nuriye abla mı yaptı yemekleri?
Ben yaptım.
Nuriye Hanım yaptı.
Ha, o zaman Nuriye abla sizin elinize sağlık.
Sağ olun.
Ya üf, git be.
Ya babacığım lütfen ya.
Ev çok Ben şu cam açayım şunları artık.
Abi ne oldu ya?
Kızım acaba bunu kuaföre mi götürsek ya?
Ya anneciğim demin belki adamın tarzı böyle bu şekil.
Bilmem ya da banyo da yapabilir.
Miraç Bey, ben isterseniz havalandırayım biraz.
Olur olur, çok iyi olur.
Babacığım yesene yemeğini, niye yemiyorsun?
Yok yenmez ya şimdi her taraf.
Abi gel ye ya. Yabancı yok abi burada.
Yabancı yok mu? Tövbe haşa.
Otur sen rahat rahat ye bey.
Allah Allah.
Ee, ben buraya biraz parfüm mü sıksam, çok kötü koktu.
Bak şimdi Nuriye Hanım sen ne yap biliyor musun? Elindeki paspası şu adamın yüzüne sür.
Abi ayıp oluyor ama ya.
Temizler.
Aa,
Ya hayır hayır. Buyurun Cumali Bey, ben size odamı
Hayır ya.
aa.
çıkartayım. Gelin.
Yok ya gerek yok, ben giderim birazdan ya.
Odanıza mı?
Ya böyle babacığım düzgün davransanız adama ya. Ya baba lütfen hadi yemek yiyelim düzgünce. Hadi Cumali Bey de lütfen servis açalım.
Abi gel ye ya.
Nuriye Hanım.
Ha, hadi.
Nuriye Hanım lütfen.
Yemek nerede?
Tamam. Hemen hazırlayayım yemekleri. Şöyle.
Lütfen ya. Şu adamcağıza bir servis açın ya. İyi yemek yemesi lazım dedik. Adamın daha önüne yemek yok ya.
Abi isminiz neydi sizin bu arada?
Eee, Miraç.
Miraç abi. Ben bir şey falan bir şey söyleyecektim de.
Söyle.
Abi sizin kızınız biraz hoşuma gitti.
Ne?
Yani bir evlenme şansımız var mıdır acaba ya? Kendisini biraz sevdim de yani.
Ne?
Ne oldu baba ya?
Ne oldu baba?
Abi var mı? Abi var.
Baba! Baba iyi misin?
Aa, baba?
Miraç Bey,
Adam herhalde panik atak geçiriyor ya.
Aa, baba iyi misin baba?
Baba?
Yemek falan mı dokundu acaba ya?
<exhales>
Aa,
Baba iyi
ben güzel
Kızım.
misin?
yaparım yemekleri ama.
Götür şuna bak, elimden kaza çıkacak.
Abi ne oldu?
aa, aa, ne oldu baba?
Bak. Çocuk git.
Abi tamam ya.
Ay baba niye üzdün adamı?
Bilseydim gelmezdim ya.
Adam ağlayacak ya.
Git.
Ayıp abi.
Ay gidiyor ya.
Ee,
Aa,
Cumali Bey.
kapıyı açsanıza ya.
Cumali Bey ne olursunuz gitmeyin.
Aç kapıyı aç.
Git buradan bir daha gelme buraya.
Cumali Bey.
Aa, kapı.
aa,
E, Cumali Bey gitmeyin.
Ya kızım bırak şunu, Berkay'ı çağır Allah aşkına ya.
Ya baba ne Berkay'ı ya? Kaçırdın işte adamı ya. Üzüldü, yazık değil mi adama?
Ya oh be.
abla ama Berkay daha iyi.
Ya ne daha iyi ya. Gördük onu bugün de.
O benim damadım olacak. O benim
İstemiyorum onu damat
İnsanlara
damadım olacak.
falan.
fakir diye önyargılı davranmam.
Ay.
Benim torunlarım olacak.
Abla ne yapalım ya?
Nazan, benim torunlarım olacak.
Of of.
Bana edemediler onları ya. Oysa ki onunla burada kavga etmiştim. Ee, hepsi fakir olduğum için. Oha piyangocu. Bir tane otuz T L mi? Abi Bir tane piyango verebilir misin bana ya? Abi sana istiyorsan ne bileyim e, tekerleğimi falan vereyim abi. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Abi bir de e, buna bakabileceğim bir televizyon falan var mı ya etrafta? Nerede izleyebilirim abi? Tamamdır abi, teşekkür ederim. Herhalde şurası ya. Bakalım herhalde açıklanacak birazdan ya. Hadi bismillah. Ne çıktı? Bir ilk sayı neymiş? Bir. Allah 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 ya. İlk defa tutturdum ha. Gerçi ilk defa aldım, ne olsun. İkinci sayı açıklanıyor. Açıklanıyor. Beş. Oy, beş mi? Kesin bana çıkacak abi. Üçüncü sayı neymiş? Yedi mi? Bekle bağırayım da şimdi etraf falan millet şey yapmasın ya. Dördüncü sayı neymiş bakalım. Dokuz. Oha, bu nedir böyle ya? Bana çıkacak. Hadi bismillah, son sayı. Son sayı. Üç. Vallahi bana çıktı. Ba bir şey yok vallahi bir şey. Bana çıktı. Ben bunu nasıl alacağım şimdi parayı ya? Benim acilen bu parayı almam gerekiyor. Efendim merhabalar, bir şey soracaktım da. Merhabalar. Şimdi bir şey merak ettim ben.
Merhaba. Evet.
Bana çıkmadı tabii. E, Piyango falan bana çıkmadı da yani. Hani böyle milleti falan çıktığında millet nereden alıyor bu parayı ya?
Ya bankada bir tane kadın var. O şey ona teslim ederseniz o size parayı verir.
Öyle mi? E, beni anlıyorum vardı ya.
Evet.
Bana çıkmadı yani. Öyle seni sordum.
Ha.
Haberiniz olsun yani.
Ne çıktığını biliyor musunuz?
Aa, hiç bilmiyorum. Kimseyi tanımıyorum ben.
Ha, tamam.
Benim alakam yok bir şeyle. Vallahi yok. Bu banka nerede ya? Efendim merhaba. Efendim merhaba. Efendim merhaba. Ben bir şey soracaktım da.
Evet, merhaba.
Ya bana galiba piyango çıktı, şöyle bakar mısınız ya?
Tabii. Eee, bakayım hemen numaralarına. A, bravo! Size çıkmış. Tebrik ederim.
Vallahi biliyordum ha. Abi vallahi bana çıkmış ha. E, e, kaç para alacağım şimdi?
Tebrik ederim size.
Abi ne yapıyorsun böyle ya?
Eee Buradan size de kırk milyon dolar yazıyor.
Ağlayacaksın beni abi. Yapamadıktan ya. Hmm, kırk milyon dolar kaç T L yapıyor ya?
Onu da siz hesaplayın ya. O kadar da matematiğimiz yok da.
Ya benim matematiğim varsa şu an zaten fakir olmazdım ya.
Bizim de fazla yok. Neyse ben
Neyse efendim, ben parayı ne zaman alacağım?
Parayı, eee, bakın orada banka var. Oradan alabilirsiniz direkt olarak.
Bura banka değil mi zaten?
Eee, <chuckles> şurada A T M
Oğlum bu çok az ama.
<chuckles>
Teşekkür abi, bu muydu ya? Abi teşekkür ederim yani.
Abi bu kartla mı alacağım? Bu kart ne abi? Limitsiz. Tamam abi teşekkür ederim. Ama kimsenin haberi olmasın lütfen rica ediyorum.
Eee, tamam.
Sonra peşime falan düşerler tamam mı? Hadi abi görüşürüz.
Eee, tamam.
Ben şimdi şu sandalyeyi şuraya bırakamam artık. Abi bir şeyim yok zaten ya. Kendime elbise dizem bence. Buranın çalışanı yok mu? Ee, çalışan. Bu ne böyle şey ya? Vallahi fakir yeri gibi ya. Bana güzel şeyler ayarlar mısınız yani? Ben ne dedim.
Ha, tamam. Ee, siz yani ne gibi giyinmeyi seversiniz? Yani böyle mi?
Ya en iyisi en pahalısını ver.
Hmm, en pahalısı bu. Bunu alın.
En pahalısını ver.
Tamam, şöyle vereyim, takdim edeyim.
Teşekkür ederim. Bu, ka- bu kaç beden vardı? Medium mu?
Ee, bunlar bunlar bedeni yok yani tam olur size.
Ha, teşekkür ederim. Ben bir de bir tane şort alabilir miyim?
Alt
Ben şortla daha rahat olurum da. Ama böyle e, pahalı bir şort olsun ha.
ha, şu şortlar burada.
Efendim bırak kız yere yazıyor ama. Beni mi kandırıyorsunuz?
Bura.
Teşekkür ederim. Şöyle bakayım şöyle. Hiç güzel bir şey yok mu ya?
Ee, bu sizin bedeninize uygun bence.
Bu nasıl böyle yeri?
Bu sizin bedeninize uygun.
Hoşuma gitmedi.
Ee, bu da uygun.
Bu da hoşuma gitmedi.
Bu da uygun.
Bak bu güzelmiş. Aynı, aynı zengin oldum ya. Bana bir de şapka falan var mı diye.
Ee, şapkalarımız burada.
Yok yani şapkam şapkam kalsın abi. Ailevi. Ben şöyle e, paranızı bırakayım. E, kaç para tutmuştu?
Tamam. Ee, bin lira tuttu üstünüzdekiler.
Bin lira ne ya? Allah Allah. Daha fazla verin de baştan yaparsınız. Bu ne böyle ya?
Teşekkürler.
Of ya, çok ayıp oldu vallahi çocuğa ya.
Ee, Kapı çalıyor.
Baba keşke öyle kovmasaydın ya.
Ya kızım fakirin teki ya.
Aa,
Aç aç aç. O
Ne oluyor ya?
Hoş geldiniz.
adam nerede? O adam nerede?
Aa, Cumali Bey gelmiş.
Ne oluyor ya?
Of!
Abla bu kim?
Hatırladın mı beni?
Bu kim böyle?
Hatırladın mı beni?
Hatırladım yavrum, nasılsın, iyi misin?
Ya beni gönderdiğin çocuk.
Beyefendi çok yanaşmayın yalnız efendim.
Bunun Türkiye'nin en zengin adamları. Efendim biraz geriye çekilin adam korkmasın.
Berkay be.
Berkay kim kardeşim?
Uzaklaş Berkay. Uzaklaş.
Berkay kim dostum ya?
Almıyorum ayağımın altına, uzaklaş.
Berkay kim ya?
Ne diyorsun oğlum sen adamla? Geç şuraya lan.
Gel bakayım Cumali kardeş.
Efendim hatırlıyor musunuz? Ben sizin kızınızı istemiştim.
Hatırlıyorum çocuğum. Evet efendim.
Siz dediniz yok olmaz ben fakire falan kız vermem.
Ne dedim? Evet.
Niye rencide ettiniz bunu ikisinin arasında.
Evet.
Hala aynı fikirde misiniz efendim? Hala aynı fikirde misiniz efendim?
Yok değilim çocuk.
Efendim şöyle size eee, şey para vereyim istiyorsanız.
Kaç para bu? Kaç para bu?
Ya baba ya saçmalama ya.
E, kaç paraydı Abraham Bey?
Şimdi otuz milyon dolar.
otuz milyon dolar sen hayatında gördün mü otuz milyon dolar ya?
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.